Her anne baba çocuğunun mürüvvetini görmek ister. Bu annelerde biraz daha ağır basar. Artık çocuğu yani oğlu evlenme çağına gelmiştir ve hiçbir arayış içinde falan değildir. Öyle bir niyeti de yoktur. Anne bunu kendine misyon edinir. Ne yapar? Öncelerde düğünlerde falan bakılırdı. Bu iş biraz daha genişletilip hastane olur, pastane olur. Parkta olur, kafede olur. Kızı beğenmişse tanışmaya çalışır. Ne yapar mesela? Nerelisin güzel kızım sen? Sivas teyze. Aslında ilin hiçbir önemi yok. Bakın. Sivas'a Malatya teyze. Malatya mı? Konya teyze. Konya olur. Olan ne? Hemen olaya girmeye başlar. Sen bekar mısın kızım? Zaten bekarsa yandı. Kurtulamaz. Kız da anlar aslında, hoşuna gider, güler. Niyet öyle değildir. Ama kadın çabalamaya çalışır. Benim oğlum var. İşi gücü her şey yerinde. Sadece bir sıkıntısı var. Bekar. Bunu nereye bağlayacağım? Ben Marmaris'e gidecektim. Elimde bavul, kitap. Bir tane kadınla tanıştım işte. O da Datça'ya gidecekmiş. Aynı otobüse bineceğiz. Bir tane kadın geldi. Bak kızım, iyi seçim yapmışsın. Elinde kitap olan kişiden zarar gelmez. Olaya girişe bak. Evet. Evet. Ne diyorsun teyze? Yani iyi çiftsiniz demeye getiriyor. Yanlış anladın teyze, biz burada tanıştık. Ha öyle mi? Sen çekil bakayım şöyle kenara. Beni kenara böyle şey yaptı. Nerelisin kızım sen? <laughs> Gene olaya girişe bak. Benim oğlum var. Bekar. Evet. Barmen. Kitapmış. Bir de bana dönüyor. Böyle mi kız tavlıyorsunuz? Ne diyorsun sen? Sus. Beni orada susturdu. Kızla konuşuyor. Barmen, bekar, durumu falan hali vakti yerinde. Ya barmen mi? Lan adam her gün bir kızla konuşur yani barmen. Sen niye bir arayışa girdin teyze?